Peki arkadaşlar, yaparsanız bak ben bunu hep arada size söylüyorum. Çok keyifli, çok lezzetli bir şey arkadaşlar. Niye lezzetli biliyor musunuz? Çünkü Allah'a düşman olan ne kadar adam varsa sana düşman oluyor. İslam'a ne kadar düşman olan varsa sana düşman oluyor. Oo, acayip bir şey. Düşünsene ya. Bu acayip bir makam arkadaşlar gerçekten. Mesela normal sıradan bir Müslümansın. Tam Allah'ın düşmanlarının düşmanı var ama kimse seni tanımıyor. Bir şeklin olmaz. Ne demek? Hepinize meşhur olun demiyorum. O anlam değil ama dolaşmalar yaparsan, emri bil maruf yaparsan, insanlara bunu anlatırsan, seni bir tebliğci olarak kabul ederlerse, seni bir emri bil marufçu olarak kabul ederlerse güzel piyasa yaparsın ahirette. Evet. Peki arkadaşlar, dünyadaki İslam düşmanları ne yapacak? Bizimle uğraşacak. Bak yine bir dava <laughs> dosyası. Evet. Oo, ben peki ben bunu ne yapayım arkadaşlar? Oh. Tabii kardeşim bak yine bir dava. Karakoldan da geçtik, şimdi Silivri'de çaycılık yapacağım arkadaşlar en sonunda. Çünkü kesmiyor artık. Habire dava, habire karakol, habire yine bak ha, gelmiş. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı Basın Suçları Soruşturması Bürosu. Şüpheli Hüseyin Çevik. Ya düşün bak bu kaçıncı ben hatırlamıyorum bile. Elhamdülillah. Bunu görüyorum ya bir seviniyorum böyle var horon tepesim geliyor. Elhamdülillah. Çünkü kardeşim bak bu nereye yazıyor biliyor musunuz? Bu, bu kağıt nereye yazıyor arkadaşlar? Ha buraya ha. Sağ tarafa yazıyor merak etmeyin. Niye? Sen Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlarına düşmanlık ediyorsun. Ne dedi Abdülhakim Arvasi Hazretleri arkadaşlar? Hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanlığım var. Amel olarak zaten sıfırız. E başta ben zaten hepinizden daha bozum ben. Allah beni affetsin. Amin. Amin. Allah sizi affetsin. Amin. Amin. Bugün arkadaşlar bir İslam düşmanı daha Allah Celle Celaluhu'ya hesap vermek üzere ahiret hava yollarına bindi gitti. Peki bu İslam düşmanının vasiyeti neydi arkadaşlar biliyor musunuz? Beni sakın ha sakın camiden kaldırmayın. Sakın ha sakın bana cenaze töreni yapmayın. Sakın ha sakın bilmem ne öyle ritüellermiş. Yok teşvikiyeymiş. Tabi teşvikiye de Rayban biliyorsunuz ya, klasik zaten. Neyse arkadaşlar. Yakada bilmem ne. Yalandan hiçbir Fatiha'yı bilmiyor. Kadınlar erkek yan yana saf tutuyor. Siyah giymeni kapıdan almıyorlar. Klasik biliyorsunuz ne cenaze, ünlü cenazesi. Diyor ki bu arkadaş teşvikiye meşvikiye de istemiyorum ben diyor. Ne diyor? Beni diyor küllerimi yaksalar. Beni diyor savursalar. Aynen böyle hareketlere bak. Sanki aşk filmi çekiyor. Beni yaksalar, savursalar. Diyor ki Moğolların adeti gibi diyor. Beni küllerimi bir gemiye verseler. Gemiyi salsalar. Fantazilere bak fantazilere.
Arkadaşlar ben buradan bak Allah için söylüyorum Diyanete. Bu adamın cenazesi camiden kalkarsa yazıklar olsun. Amin. Abi adam resmen kardeşim beni yakın diyor ya. Ya bu adama eğer ki cenaze töreni yapılırsa vallahi yazıklar olsun, billahi yazıklar olsun be. Abi böyle bir şey var mı ya? Dünyada örneği yok. Ben gavurum deyip de beni yakın, bir tanesi beton atın dedi üstüme kardeşim. Bir tanesi direkt atın çöpe dedi. Bir tanesi beni denize savurun dedi. Hepsine şaşalı cenaze yap lan. Bana öyle cenaze yapmazlar herhalde ha. Ben bilmiyorum da neyse. Yapmaz zaten, istemiyorum. Sakın ha beni teşvik eden kaldırmayın ha. Sizin sağınız solunuz belli olmaz. Babacım bazı adres burada. Meydandan kalkacağız inşallah, tamam. Rabbim Celle Celaluhu bütün hayırlarımız, şerlerimizden baskın geldiği zaman bütün bütün meselelerimizi hallettikten sonra, çoluğumuzu çocuğumuzu hallettikten sonra Rabbim hayırlı toplu bir şekilde ölmeyi nasip etsin. Amin. Yani ulan bir tutarsa var ya. <laughs> Aman ya Rabbi. Sözcüde manşet oluruz. Tabii kardeşim Hüseyin toplu ölüme sebep oldu diye. Ya bunu haber yapar bunlar ya. Bak bu duayı alırlar. Hüseyin'den toplu katliam diye haber yaparlar. Kardeşim neyse. Allah onlara da iman selameti versin. Amin. Agalar bak bu adamlar ölecek gidecek. Bu adamları damgalayacaklar. Tabii bak bunlara var ya mühür vuracaklar mühür. Tabii nasıl Dabbetül Arz kafirlere mühür vuracaksa böyle dinsiz imansızlara. Bakın peki arkadaşlar bak bunu daha önce sohbetlerde çok söyledim. Bu modeller evveliyatında böyle çok cici gözükenler ama bunların eceli yaklaştığı zaman Rabbim Celle Celaluhu bunun, bunların kalplerindeki pislikleri diline vuruyor. O İlyas Salman zaten biliyorsunuz cennet yok cehennem yok dümdüz gidiyordu zaten o. Öl, ölmedi değil mi daha? Yaşıyor mu? Allah iman nasip etsin amin. Amin. Duacıyız biz. Ama imansız ölürse ey gidi İlyas Salman. Yazık vallahi yazık. Abi ben bak hakikaten üzülüyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü cehennemle alakalı bizim burada bak bir buçuk saatlik bir sohbetimiz var. O ahval aklıma geliyor. Ya düşünsene adam cayır cayır yanıyor karşında be ya. Eriyor, parçalanıyor. Ben kimseye yakıştıramam arkadaş. He, hak eden yanacak. Ben karışmam. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun şeyi o. Ben karışmam. Ama biz Müslüman olarak acımamız, üzülmemiz lazım. Peki bu adamlar ne olacak arkadaşlar? Böyle artistik yaparlar. Zebaniler onları mühürleyecek. Tabii. Dünyada artistik yapıyordun. Bakacağız. Gel bakalım diyecek, gel. yüz elli altı jandarma bakacağız. Görecekler. Hepsi görecekler. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu dinsiz, imansız, kitapsızlar. Bu Allahsızlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret eden zındıklar. Zındık-ı ekberler. Normal zındık değil arkadaşlar. Hepsinin bir seviyesi var. Zındık var, zındık-ı ekber var. En büyük yani, ötesi yok. Peki biz bunlar için ne yapacağız? Ya Rabbi hidayeti mümkünse hidayet nasip eyle. Amin.
Hidayeti mümkün değilse ne demek? Rabbim Celle Celaluhu ona hidayet nasip etmeyecekse kahru mahu perişan eylesin amin. Rabbim Celle Celaluhu Filistinli kardeşlerimize yardım eylesin amin. Yardım edenlere yardım eylesin amin. Rabbim Celle Celaluhu o lanetli milleti tez zamanda kahru mahu perişan eylesin amin. Yerle yeksan eylesin amin. Helak eylesin amin. Onlar illaki batacak arkadaşlar. Bak net konuşuyorum. İllaki batacaklar, yerin dibine girecekler. Merak etmeyin. Allah Allah. O kafirlerin hepsi zelil olacak, rezil olacak, mahvolacak, kahrolacak, helak olacak. Ama işte üzülüyoruz. Yapacak bir şey yok. Dua edeceğiz. İnşallah hayırlısıyla şu kapılar mapılar açılsa da bir yardım işleri hızlansa da. Ama gerçi var ya şu anda o kadar rezil bir durumdayız arkadaşlar. Bak o kadar rezil bir haldeyiz ki oradaki kardeşlerimiz birden var ya bizden yardım bile istemiyorlar ha. O kadar reziliz. Evet. O kadar kepaze bir haldeyiz ki oradaki kardeşler bizim suyumuzu yemeğimizi de istemiyorlar ha. Bu ne rezilliktir ya. Müslüman düş hale bak. Aman ya Rabbel Alemin ya. Rabbim sonumuzu hayır eylesin amin. Amin. Arkadaşlar.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.